Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma lekum la tuqatilun fi sabilillah vel mustadafine minel rical ven nisa vel vildan ellezine yekulun Rabbena ahricna min hâzihil qaryeti zalimi ehluha vec'al lena min ledunke veliyya vec'al lena min ledunke nasira. Sure Nisa ayet 75. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de. Artık Müslümanlar Medine'de bir güç oluşturmuşlar. Ve gücü yeten Müslümanlar da nerede Müslüman olurlarsa olsunlar Medine'ye göç ediyorlar. Ve Allah'ın emri de bu. Fakat bu emre rağmen gerek Mekke'de ve gerek Mekke'nin dışında bazı bölgelerde, bazı kavimlerde Müslümanlar var. Ama bunların Medine hicret etmeye güçleri yetmiyor. Erkeklerden olsun, ihtiyarlardan olsun, kadınlardan olsun ve çocuklardan olsun bu hicrete gücü yetmeyenlerle ilgili olarak Peygamber Aleyhisselam'a ve Medine'deki Müslümanlara, güçlü konuma geçen Müslümanlara Rabbim şöyle seslenir. Ve mâ lekum lâ tuqâtilûne fî sebîlillâh. Ve siz ey Müslümanlar niye Allah yolunda savaşmıyorsunuz ki? Vel mustadafîne miner rical ve nisâ vel vildan. Şu zayıf düşen erkekler var, kadınlar var, çocuklar var. Ellezîne yekulûn, diyorlar ki o zayıf Müslümanlar, Rabbena ahricna min hâzihil karyeti zalimi ehluha. Ey Rabbimiz, ahalisi zalim olan şu ülkeden, şu kentten, şu köyden bizi kurtar, bizi çıkar. Ve ceallena milledünke veliyye. Ey Rabbimiz, bize katından bir dost lütfet ve bize bu dostun merhamet ve yardım ellerini uzatsın. Ve ceallena milledünke nasira. Ey Rabbimiz, bize katından bir yardımcı lütfet. Rabbimiz Teala'nın bu uyarısı güç ve kuvvete ulaşmış Müslümanlara, Medine artık yavaş yavaş yerine oturmuş. Birkaç savaştan sonra Medine'nin varlığını sanki düşmanları da onaylamış. Ve işte dışarıdan gelen tehlikelere karşı Müslümanların savaşmasının, savunma savaşı yapmasının gerektiğini diğer ayetler ifade ettikten sonra ayrıca zayıf olan Müslümanları özgürlüğe kavuşturmak için de Müslümanların savaşmasını emrediyor bu ayet-i kerime. Sure Nisa ayet 76.
اَلَّذِينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذِينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ. Yeryüzünde iki grup var. Dünya var oldukça bu iki grup devam edecek. Bunlardan bir tanesi ellezine amenu, iman edenler. Diğerleri ise vellezine keferu, küfredenler. Allah insanları böyle ayırıyor. Gerçi insanlar ekonomik olarak farklı farklı, kavim ve kabile olarak farklı farklı, cinsiyet kadın erkek olarak farklı farklı olabilirler. Ama Rabbi Teala'nın ayrımı bir, ellezine amenu, iman edenler, iki, vellezine keferu, kafirler. İşte Allah buna göre değerlendirir. Hangi ırktan, hangi kavim ve kabileden olursa olsun bir kimse, isterse Huzalı, isterse Katafanlı, isterse Kureyşli, fark etmiyor. İşte Kureyş'ten Muhammed Aleyhisselam iman edenlerden, Ebu Cehil, As bin Vail ya da Ümeyye bin Halef ise diğerlerinden, kafirlerden. Hangi coğrafyada olursa olsun fark etmez. Aynı Hicaz bölgesi, aynı Asya, aynı Afrika kıtası fark etmiyor. Ve hangi cinsiyetten olursa olsun iman eden ya da iman etmeyen olarak değerlendiriyor Rabbim. Kadın ya da erkek olarak değerlendirmiyor. Fakir, yoksul ya da zengin olarak da değerlendirmiyor insanları. İnsanları inancına göre değerlendiriyor. İşte iman edenler Allah yolunda savaşırlar. Hayatı Allah için yaşarlar. Kafirler ise tağut yolunda savaşırlar. Hayatı tağut adına yaşarlar. Tağut azgın insan demektir. Tağut Allah'a isyan eden kimse demektir. İşte dünyada bir Allah'a itaat edenler, iki Allah'a isyan edenler olmak üzere iki insanlık var. Ve bu iki insanlık sürekli olarak ta Hazreti Nuh'tan beri kıyamete kadar savaşı devam ettirecektir. İşte Müslümanlara diyor ki Allahu Teala iman edenlere, Allah yolunda savaşanlara, fekatilu evliya eşşeytan. Siz ey iman edenler şeytanın dostlarıyla savaşın. Şeytanın dostlarıyla savaşın. Yani Allah yolunda olmayanların hepsini Rabbimiz Teala şeytanın dostları olarak değerlendirir. Ve görünürde onların güç ve kuvveti de fazla gibi olsa da inne keyde şeytani kâne zayıfa, muhakkak ki şeytanın hilesi zayıftır. Muhakkak ki şeytanın hilesi zayıftır. Onun Allah karşısında, peygamber karşısında, Müslümanlar karşısında başarılı olma şansı yoktur. Ama Müslümanlar kendi özgür iradeleriyle Allah yolundan vazgeçer de şeytan yoluna girerler ve şeytanı dost, veli, yardımcı kabul ederlerse o zaman şeytan onları istediği yere götürür. Bunda da insanlar şüphe etmesinler. Sure Nisa ayet 77. Elem tera ilellezine qile lehum. Görmedin mi şu kendilerine şöyle söylenen kimseleri? Küffu eydiyekum ve akimus salah ve atuz zekah. Allah ilk önce 13 yıl Mekke'de, bir yıl kadar da Medine'de Müslümanlara böyle demişti. Savaştan sorumlu değilsiniz. Ben size savaş emri vermiyorum. Siz sadece namazınızı ikame ediniz, zekatını veriniz, zekatınızı veriniz. Allah adına yaşayınız. Rabbinizin uyarı ve müjde ayetlerini insanlara gündeme getiriniz, bu kadar. Benim sizden istediğim bu diyordu Rabbim. Gerçi Müslümanlar ara ara bize ne zaman savaş emri verilecek? Bir savaş emri gelse de savaşsak diyorlardı. Ama ne zaman ki فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالِ, onlara savaş farz kılındı, savaş yazıldı. Haydi o zaman savaşa gidin dedi. İzâ ferîkun minhum yahşevnen nâse ke haşyetillah ev eşedde haşye. Savaş emri gelince onlardan kimileri, Müslümanlardan kimileri Allah'tan korkar gibi hatta daha fazla insanlardan korktular. Aman ya Rabbi, bu neyin nesi dercesine ve kalu dediler ki Rabbena lime ketebte aleynel kital. Ya Rabbi, niye bize savaş emri verdin? Bu savaşı neye farz kıldın? Levla ekhartena ila ecelin karib. Biraz daha ileriki döneme erteleseydin olmaz mıydı? Ya Rabbi, niye bize savaş emri verdin? Bizim savaşacak gücümüz yok demeye başladılar. Allah ise şöyle değerlendirir. Kul de ki ey Resul, kul de ki ey Müslüman, meta'ud dünya kalil. Siz niye savaştan kaçıyorsunuz? Ölüm korkusuyla. Ve niye savaştan kaçıyorsunuz? Dünya sevgisiyle. Dünya hayatı azdır. Kul meta'ud dünya kalil. Bütün dünya bir kimseye verilse bile bir anlam ifade etmez ki. Ahiretin, cennetin güzellikleri yanında. Vel ahiretu hayrun limen itteka. Ahiret müttakiler için hayırlıdır. Sizin hedefiniz ahiret. Sizin ahiretiniz cennet olsun. Ve la tuzlemune fetila. Bir hurmanın çekirdeğinin o küçücük ipliği kadar bile zarara uğratılmazsınız. Zulme uğramayacaksınız. Allahu Teala'nın adına yaşadığınız sürece onun adına iman ve teslimiyetinizi ve salih bir hayatı gerçekleştirdiğiniz sürece Allah size karşılığınızı verecek.
Hem ölüm korkusuyla niye savaş yazıldı bize diyorsunuz? Sure Nisa ayet 78. Eyne ma tekunu yudrikkumul mevt velev kuntum fi burucin müşeyyede. Nerede olursanız olun, hatta sağlam kalelerde olsanız da ölüm size mutlaka ulaşacak. Aman ya Rabbi, sağlam kaleler, dağların içi ya da gökyüzündeki varsa sığınaklar, yeryüzündeki sığınaklar, barınaklar, insan için yazılan ölüm gelince artık o insanı koruyamıyor, o insan için ölümü erteleyemiyor. Ve bu hakikat, bu yasa, bu kader böyle olduktan sonra, ölüm nasıl olsa gelecek olduktan sonra, ha savaş, ha savaşın dışında fark etmeyecek olduğuna göre, o zaman Allah'ın emirleri karşısında niye tedirgin olunacak ki? Ve in tusibhum hasenetun, size bir iyilik dokunduğu zaman yekulu derler ki, yanlış söyledim. Ve in tusibhum hasenetun, onlara bu savaş niye bize farz kılındı diyenlere bir iyilik dokunduğu zaman bir zafer ya da bir ganimet, yekulu derler ki hâzihi minandillah. İşte Allah bize zafer verdi, bize iyilikler verdi. Ve in tusibhum seyyiyetun, ama ne zaman ki onlara bir kötülük geldi, savaşta ölüm, şehadet, onlar kötülük kabul ediyorlar yahut da yenilgi. O zaman diyorlar ki femin hâzihi min indik. Yekulu hâzihi min indik. Bu senden oldu ey Resul. Sallallahu aleyhi ve sellemi suçluyorlar. Allah da diyor ki kul söyle küllüm min indillah. Yani sizin zaferiniz de, yenilginiz de, galibiyetiniz de, mağlubiyetiniz de, ganimetiniz de, kaybetmeniz de, şehadetiniz de, hayata devam etmeniz de hepsi Allah'ın emriyledir. Allah yazdı, galip geldiniz. Allah yazdı, yenildiniz. Şüphesiz ki galibiyet ve yenilgide sizin etkiniz var. Sizin istek ve arzunuza göre Rabbiniz yazdı. Ama büyük irade Rabbiniz yazmasaydı bu olaylar gerçekleşmezdi. Fema lihaulâil kavmi la yefkâdûne yefkahûne hadîse. Bu insanlara ne oluyor ki sözü anlamıyorlar. Hayatı Allah'ın istediği şekilde yorumlayamıyorlar. Bazen seni suçluyorlar, bazen Allah'a serzenişte bulunuyorlar. Olur mu böyle bir şey? Sure Nisa ayet 79. Ama siz şöyle değerlendirin. Ey Müslümanlar! Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce hitap karşısında ama onun adına, onun şahsında bütün Müslümanlara bir uyarı var.
Ve ey insanlar, başınıza musibetler geliyor, iyilikler geliyor, galibiyetler, yenilgiler geliyor, fakirlikler, zenginlikler geliyor, belalar, musibetler geliyor. Şüphesiz ki Allah'tan afafiyet isteyeceğiz. Ya Rabbi bize dünyada ahirette afafiyet ver. Ama buna rağmen bir hayatın içindeyiz. Ma esabeke min hasenetin feminallah. Sana bir iyilik geldi mi bu Allah'tandır. Bunu bil. Rabbim bana lütfetti diyeceksin, elhamdülillah. Ve ma esabeke min seyyiyetin min nefsik. Ama sana bir kötülük geldi mi o zaman da kendinden bileceksin. Rabbena zalemna enfusena. Ey Rabbimiz biz nefsimize zulmettik. Rabbi gfirli, Rabbi inni zalemtu nefsi fafirli. Ey Rabbimiz ben nefsime zulmettim, beni bağışla. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi senden başka ilah yok. Ve seni tenzih ederim ve ben zalimlerden oldum. Yani bir kötülük geldiği zaman bu benim günahımla bana geldi diyeceksiniz. Ama Rabbinizden bir iyilik geldiği zaman bu Rabbimizin lütfu diyeceksiniz. Şüphe yok ki o kötülüğü de yazan, o iyiliği de yazan, o kötülüğü de üzerimizde uygulayan, iyiliği de üzerimizde uygulayan Allah'tır. Allah irade etmeseydi, bütün dünya iyilik istese, Rabbim vermek istemese kimse iyiliğe ulaşamaz, kötülüğe de ulaşamaz. Ama Rabbim böyle dememizi istiyor ve biz de böyle diyeceğiz. Versennâke linnâsi rasûle. Biz seni insanlara Rasul, elçi gönderdik. Ve kefâ billahi şehîdâ. Şehit olarak da, şahit olarak da Allah yeter. Ve Efendimiz Resul ve Allah şahit. Sure Nisa ayet 80. Men yuti'ir Rasul fakat ete Allah. Kim Resul'e itaat ederse muhakkak ki Allah'a itaat etmiş demektir. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin büyük bir rolü var. Şüphesiz ki o ilah değildir. O tanrı değildir. O ibadet edilecek bir varlık değildir haşa. Yani Yahudilerin ve Hristiyanların anlayışları yanlıştır. Üzeyir Allah'ın oğlu değildir. İsa Allah'ın oğlu değildir. Meryem ilah değildir. İsa ve Üzeyir ilah değildir. Melekler ilah olamaz. Cinler ilah olamaz. İnsanlar ilah olamaz. Peygamberler ilah olamaz. Bütün bu bilgilerden sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'ya kullukta zirvede bir insan, zirvede bir Müslüman. Ve de Allah'a itaatta kendisine itaatın bağımlı olduğu bir özelliği de var.
Resul sallallahu aleyhi ve sellem Allah adına kendisine gelen bu kitabı insanlara duyurdu ve kitabın açılımı olan sünneti, din nasıl yaşanacak bir hayatı ve bu kitabın açılımı olan sözleri, hadisleri de bize lütfetti. İşte bundan dolayı bir Müslüman Resul'e itaat etmek zorundadır. Resul'e itaat eden, Resul'ün sünnetine uygun hareket eden, Resul'ün sözlerine boyun eğen Allah'a itaat etmiş demektir. Ben Allah'a itaat ederim ama ben Resul'ü bilmem, ben Resul'e itaat etmem demeye kimsenin hakkı yoktur. Ben Müslümanım dedikten sonra. Ama kendince yeni bir din oluşturuyorsa orada serbesttir. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen sünnet ve hadisler mutlak manada Müslümanın uymak zorunda olduğu gerçeklerdir, hakikatlerdir. Allah ne diyor Kur'an'da, Peygamber ne diyor sünnetinde ve hadislerinde? Bir Müslüman bunu ayırmadan, ben Allah'ı ve ben Allah'tan geleni kabul ederim ama ben Resulü ve ben Resul'den geleni kabul etmem demeye ben Müslümanım dedikten sonra bir kimsenin hak ve yetkisi yoktur. Ama kendince bir din oluşturuyorsa, Allah ve peygamberlerin arasını ayırıyorsa ya da Allah'ı ve peygamberi, Allah'ın kitabını ve peygamberin sözlerini kendine göre yorumluyorsa o da kendine yeni bir din seçiyor demektir. O da ayrı bir şey. Ve men tevella, kim Resul'e itaat etmezse fema erselnâke aleyhim hafiza. Biz seni onlar üzerine muhafız göndermedik diyor Rabbimiz Muhammed Aleyhisselam'a ve Müslümanlara. Yani muhafız değilsiniz. Buyurun, isteyen dilediği şekilde inansın. Ama doğru inanç Allah'ın kitabına ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o kitabın açılımı olan hadislerine, sünnetine uygun hareket etmedir. Sure Nisa ayet 81. Ve yekulune ta'a. Bu kimseler, yani Allah ve Resul arasını açanlar, biz Allah'a itaat ederiz ama Resul'e itaat etmeyiz diyenlerden kimileri peygambere geliyorlar, ta'a, emir baş üstüne diyorlar. Feyzâ berazû min indik. Ama peygamberden uzaklaştılar mı? Senin yanından uzaklaştılar mı? Beyyete taifetun minhum gayrallezî tekul. Söyledikleri sözün dışına çıkıyorlar ve geceleyin kendilerince düzenler oluşturuyorlar. Peygambere karşı, Müslümanlara karşı planlar, programlar, komplolar hazırlıyorlar. Vallahu yektubu ma yubeyyitun. Allah onların gece ne hesap ettiklerini, ne planladıklarını hepsini bilir ve yazıyor. Farid anhum. Ey Resulüm, sen onlardan yüz çevir. Onlarla ilgin olmasın. Onların Müslüman olmadıklarını bil. Ve tevekkel alallah. Onlara karşı da Allah'a tevekkül et. Allah'a güven. Alallahi tevekkelna. Hasbunallah ve nimel vekil de. Kefa billahi vekile. Vekil olarak Allah yeter. Allah'a güvendin mi? O seni korur. Ey Resul, Allah'a güvendiniz mi? Allah sizi korur. Ey Müslümanlar, müjdesini de verir Rabbim bu ayetle.
Sure Nisa ayet 82. Efela yetedebberûnel Kur'an. Bu insanlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Bu Kur'an üzerinde düşünmüyorlar mı? Kur'an'ı görmüyorlar mı? وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Eğer bu Kur'an Allah'tan başkası tarafından oluşturulan bir kitap ve sözler topluluğu olsaydı bu kitapta, bu sözlerde çok ayrılıklar olurdu. Ama mükemmel bir kitap. Başından sonuna kadar birbiriyle çelişen, birbirini yok sayan hiçbir ayet yok. Bırakın Allahu Teala'nın indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de ve 23 yıllık Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında da yine bir çelişki yok. Niye? Çünkü Muhammed Aleyhisselam'ın 23 yıllık hayatını da onaylayan, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı bir hayatı onaylayıp Müslümanlara işte sizin için örnek seçtiğim insan budur dediği şahsiyet Allah tarafından terbiye edilmiş ve Allah tarafından bütün hareketleri kontrol edilmiş ve son olarak da bu dünyadan ayrılıp giderken sadece insanların uygulaması gerekli olan bir hayatı yaşamış olarak peygamberini insanlara sunmuştur. Gerçekten Allah'ın onayladığı bir hayatı var peygamberimizin. Ve 23 yıllık peygamberimizin hayatında da çelişkiler yok. Kur'an'da da çelişkiler yok. Kur'an'da çelişki yok çünkü Allah tarafından indirilmiş. Peygamberin hayatında çelişki yok çünkü Allah tarafından onaylanmıştır. Allah'ın emri gelmeden Efendimiz bir şeyler yapmışsa, Rabbim onu kabul etmemişse zaten bu yanlıştır, doğrusu budur demiştir. Ve yapmış olduğu her şeyi onayladıktan sonra buyurun işte size Resulümde güzel bir örnek var demiştir. Sure Nisa ayet 83. Ve izâ câehum emrun minel emni evil havf. Medine, peygamber şehri, bir savaş toplumunun yaşadığı şehirdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiği andan itibaren her ne kadar bir yıla kadar peygamberimize ve Müslümanlara savaş emri vermemişse de çevre sürekli olarak Müslümanları tedirgin etmeye başladılar. Mekke'dekine benzer sıkıntılar yavaş yavaş Medine'de de görülüyor. Ama Medine'de elhamdülillah Müslümanlar bir kitle oluşturmuşlar, bir toplum oluşturmuşlar. Güçleri var, kuvvetleri var ve kafirlere karşı direnebilecekler ve savaşabilecekler. Ama sürekli olarak da kafir topluluklardan gerek güvenle ilgili, çevrenin güveniyle ilgili, gerek korkuyla ilgili haberler geliyor. Ve izâ câhum emrun minel emni evil havf.
İşte bu haberler Müslüman olmayan münafıklara da ulaşıyor. Hemen bunlar kendilerine gerek emandan gerek korkudan bir şeyler geldi mi? Ezâ'û bih, onu yaydılar. Aa dediler, bak Katafan, bak Huza'a, bak Kureyş geliyor, bak filanlar, bak Necid'den filanlar geliyor, bak Gassan şunu yapacak, İranlılar, Bizanslar bunu yapacak diye Müslümanların kalplerine korku salmaya çalışıyorlar. Halbuki velev radduhu iler rasuli ve ila ulil emri minhum, gelen bu haberleri gerek Katafan, gerek Gassan, gerek Bizans, gerek İran, gerek Necran, nereden gelirse gelsin, gerek Mekke'den gelen bu korku ya da güven haberlerini Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ya da Müslümanlar eğer bir savaş birliği içindelerse ülül emirlerine, başkanlarına bunu sunsalardı, gerçekten o zaman le alimehullezine yestempitunehu minhum, o bilgileri alıp değerlendirip o bilgilerle Müslümanlara nasıl tavır alacakları konusunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ya da emirleri, başkanları bir karar verirdi de böylece Müslümanlar korkulacaksa, tedbir alınacaksa alacaklardı. Güzel bir ortam varsa güvenli bir hayatı devam ettireceklerdi. Yani böyle haberler geldi mi bu haberleri insanlar yaymaması gerekiyor. Gerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gerekse Müslümanların reislerine bu haberler gelecek. Onlar değerlendirecekler ve Müslümanlara şöyle bir tavır alın diyecekler. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ اِلَّا قَلِيلًا. Allah'ın size fazlı, lütfu, rahmeti olmasaydı sizin çoğunuz şeytana uyardı da azınız ancak Allah ve Resulünün istediği bir yolda giderdi. Bu ayetlerle de çevreden gelebilecek olan olumsuz sözlerin olumlu hale nasıl dönüştürüleceğini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve Müslümanlara aktarmış oldu Rabbimiz Teala. Sure Nisa ayet 84. Fekatil fi sebilillah la tükellefu illa nefsek. Müslüman bir toplum Medine. Ama toplumda Yahudiler var. Toplumda münafıklar var. Toplumda hala iman kalplerine yerleşmeyenler var. Toplumda müşrikler var. Ve Medine bir savaş toplumu. Ve Medine çevresiyle kuşatılmış bir durumda. Ve savaş olduğu zaman çatlak sesler de çıkıyor.
Ve Rabbimiz Teala Muhammed Aleyhisselam'a şöyle diyor. Fekatil fi sebilillah. Sen Allah yolunda savaş. Allahu Ekber. Kendi başına Peygamber Aleyhisselam'a diyor ki sen kendi başına git savaş. La tükellefu illa nefsek. Sen ancak kendinden sorumlusun. Diğerleri de beraberinde gelirlerse ne ala. Gelmezlerse sen yoluna devam et. Allahu Ekber. Allah Resulüne kendi başına savaş emri veriyor. Kimsenin gelmesini beklemeden ve kimseye de güvenmeden. Güveni sadece Allah'a. Ve harridil müminine. Müminleri de teşvik et. Gelirlerse beraber seninle gelsinler savaşa. Asallahu en yekuffe be'sellezine keferu. Umulur ki böylece Allah kafirlerin sıkıntısını sizden giderir ve size güven verir, onur verir, şerefinizi artırır. Vallahu eşeddü be'sen ve eşeddü tenkile. Baskı olarak da ve güç olarak da Allah'tan daha güçlü, daha baskılı, daha hakim kimse yok. Sen Rabbine güven, müminleri de teşvik et. Gelmezlerse dahi kendi başına savaş ve galibiyet sanadır diyordu Rabbimiz Teala Muhammed Aleyhisselam'a. Sure Nisa ayet 85. Men yeşfa şefaaten haseneten. Kim güzel bir yola teşvik ederse, kim güzel bir yol açarsa, kim güzel bir çığır açarsa, yekün lehu nasibün minha. O çığırın, o güzelliğin yolundan gidenlerin sevabından da ona bir pay var. Ve men yeşfa şefaaten seyyiyeten. Kim de kötü bir yol, kötü bir çığır açarsa, yekün lehu kiflün minha, ona da açmış olduğu çığırın, kötülüğün nasibinden bir pay var. Yani o da günaha ortak olacak. Ve kânallâhu alâ külli şeyin mukîta. Allahu Teala her şeye hakimdir. İyiliklerimizi de görür, kötülüklerimizi de. Bir Müslüman herhangi bir yolda, iyilik yolunda önderlik yaparsa, onu takip edenlerin sevaplarında eksiklik olmadan o önderlik yapan Müslümana iyilik sevabı verilir. Yine bir kimse bir kötü yolda önderlik yaparsa, o kötü yolu takip eden kimselerin günahlarından eksiltilmeden, o kimse aynen onların günahına da ortak olur. Allah her şeye hakimdir ve her şeyi bilendir. Sure Nisa ayet 86. Ve izâ huyyitum bi tahiyyetin.
Size bir selam verildiği zaman, yani Esselamu Aleyküm denildiği zaman, fehayyu bi ahsene minha evrudduha. O size verilen selamın aynısıyla iade edin ya da daha güzeliyle. Size Esselamu Aleyküm denildiği zaman siz de deyin ki ve aleykümselam yahut ve aleykümselam ve rahmetullah. Size denilse ki Esselamu Aleyküm ve rahmetullah, siz de deyin ki ve aleykümselam ve rahmetullah yahut ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnnallâhe kâne alâ kulli şeyin hasiba. Muhakkak ki Allah her şeyi hesaba çekecek olandır. Bütün hayatınız kontrol altında. Yapmış olduğunuz her türlü güzellikler ve çirkinlikler yazılıyor ve selamınız ve gülümsemeniz ve Müslümanlara güzel sözleriniz de Allah tarafından değerlendirilecek ve size müjdeler ve müjdeler. Sure Nisa devam ediyor ayetlerle. Biz de anlamaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.